Cildinizi evde sadece 2 malzemeyle ışıl ışıl yapmak ister misiniz? İşte size basit ama etkili bir maya maskesi tarifi. Kuru maya maskesi nedir? Hamur işlerinde sıkça kullanılan maya, doğanın sizlere verdiği eşsiz bir hediyedir. İçeriğinde protein, demir, krom, magnezyum, fosfor, çinko ve B vitamini bulunan minik şifalı taneciklerdir. Yapısında bulunan faydalı maddeler sebebiyle kozmetik alanında da kendine yer edinmiştir. Yüksek miktarda protein içerdiği için cildinizdeki hücrelere canlılık vermektedir. Şifalarından faydalanmak adına da birçok maske yapılmaktadır. Kuru maya ve çeşitli destek besinlerle yapılan, cildinize tazelik katan maskelere kuru maya maskeleri denilmektedir. Genellikle nemlendirici etkisi için sütle yapılan kuru maya ile maske tercih edilir. Tabii antioksidan özellikli limonla yapılan kuru maya cilt maskesi de unutulmamalıdır. İhtiyacınız olan şeyler sadece limon suyu ve yaş maya, hepsi bu. Önce küçük bir kaba biraz limon suyu ekliyoruz. Ardından içine mayayı koyuyoruz. Bu iki malzemeyi iyice karıştırın. Kremsi bir kıvam alana kadar devam edin. Maskeyi yüzünüze veya ellerinize ince bir tabaka halinde sürün. 15 dakika boyunca bekleyin. Maya ve limon cildinizde çalışsın. Sonra soğuk suyla yıkayın. Cildinizin nasıl canlandığını hemen fark edeceksiniz. Kuru maya maskesi çeşitleri. Kuru maya and limon maskesi. Kuru maya and süt maskesi yoğurt and kuru maya maskesi. Kuru maya and ılık su maskesi, soda and kuru maya maskesi, karbonat and kuru maya maskesi, limon suyu and kuru maya maskesi. Poğaçalarınızı pofuduk hale getirip lezzetlendiren mayaya güzelliğinizi borçlu olacağınızı düşündünüz mü? Sizleri kuru mayayla maske yapmaya ve daha sağlıklı ciltlere sahip olmaya davet ediyoruz. Haydi cildinizin yenilenme vakti geldi. Kuru maya maskesi faydaları nelerdir? B vitamini bakımından zengin olan ve cilt bakım konusunda etkileri olan kuru maya maskesinin faydalarını detaylıca inceleyecek olursak şu sonuçlara ulaşabiliriz. Kuru maya içerisinde B6 vitamini yer almaktadır. B6 vitamini ise cilt kurumalarını önler ve sivilce oluşumunu yok eder. B2 vitaminini barındıran kuru maya maskesi hücre oluşumunu hızlandırır ve cildin yenilenmesine katkıda bulunur. B3 vitamini sayesinde cildin nemli kalmasını sağlar. B1 vitaminleri antioksidan özellikler taşır. Kuru maya maskesinde yer alan B1 vitamini ile ciltteki ölü hücreler atılır, yaşlanmayı önler ve cilt lekelerini giderir. Kuru maya potasyum içerdiğinden ciltte pullanma ihtimalini ortadan kaldırır. Aynı zamanda cildinizin kurumasını önler. Egzama kaşıntılarını giderici özelliğe sahiptir. Cildinizin oksijen almasını sağlayıp daha nemli ve canlı olmasında etkilidir. Düzenli olarak uygulanan kuru maya maskesi kırışıklık önleyici özelliğiyle cildinizin daha sağlıklı kalmasında etkilidir. Bu kolay maskeyi denemek ister misiniz? Daha fazla doğal bakım tarifi için abone olun.